Arkadaşlar part dokuz böyle. Son hali böyle.
Tabii çok memnun olurum.
Pizzamızın hali. Böyle bayat ekmekti.
Bakın bakın son seferde ben kazandım iyi.
Tadını Allah döküldü.
Ha? Değil mi? <laughs> Yaşa. Müthiş bir yarıştı azizim. Hmm. Benim Yıldırım o zaman şöhretli bir hayvan değil. Ee, kimse tanımaz. Yarışta o devrin favori atları Güllü, Barbaros gibi hayvanlar da var. Doğrusu <laughs> ben bile Yıldırım'dan pek ümitli değildim. Fakat azizim starttan bir fırladı. Nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor? Allah! Rüzgar, rüzgar! Gel Osman Efendi. Bu hikayeyi sen de dinle.
Deneyin bak.
Ha, ne diyordum?
Ben size tarifini vereyim.
Müthiş bir atak.
Eğer, eğer
Herkes şaşkın tabii. Benim de içimde bir ümit belirmeye başladı.
iki ekmekle yapıyorsanız üç yumurta.
Kendime ister misin?
Benim gibi böyle e, iki küçük ekmek yapıyorsanız iki tane yumurta koyacaksınız. Tuz, kekik, kimyon, iki tane yumurta karıştır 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 karıştır. Ekmeği tereyağı süreceksin. Fırına koyacaksın yarım saat bir saat.
Kendisiyle konuşacak
Pişecek. Son hali böyle.
Yıldırım bütün favorilerini tek tek geride bırakmaya başlaması tabii. Tribünler inliyordu.
Mükemmel bir şey.
Benim de heyecandan sesim çıkmaz oldu.
Bu benim bu arada ikinci yaşım.
Ondan